Merhabalar, uzun bir süre sonra birlikteyiz. Ee, hazır dedim, ışığı bulmuşum, şöyle güzel bir video çekeyim ama ışık gitti. Tam ben bütün eşyaları getirdim, bütün malzemeleri getirdim. Bir de her şeyi düşünmek zorunda kalıyorsunuz. İşte arka fon güzel olsun, bilmem ne olsun diye. Gerçi arka fon da güzel mi onu da bilmiyorum ama ben çiçekleri sevdiğim için bu arka fonu seçtim. Şimdi ben e, Harry Potter'la ilgili böyle evde ne varsa ne yoksa sizinle paylaşmak istiyorum. Bir Harry Potter hayranı olduğumu herkes bilir. Şimdi e, nereden başlayalım? Bütün malzemeleri de buraya yığdım. Bir an önce ışık. Ama nasıl hızlı hareket ediyorum bir görmeniz lazım. Bir an önce ışık var hazır. Burası çok güzel görünüyor falan. Gayet de güzeldi ışık bu arada. Ama maalesef neyse, idare edin artık, yapacak bir şey yok. Bir daha o ışığı bulamam. Bulursam da başka video çekerim. Hani çok hızlı hareket edeceğim derken e, işte cam eşyalar da var, şimdi göstereceğim birazdan. Az kalsın kırıyordum. Nasıl kırılmadı bilmiyorum. Önce nereden başlayayım? Tabii ki kitaplardan. Harry Potter deyince ilk aklına gelmesi lazım. Kitap gelmesi lazım. Çünkü bir kitaptan yola çıkılarak e, bu kadar meşhur oldu. Şimdi hepsini şöyle tek tek göstereyim mi bilmiyorum. Bütün serinin kitaplarını tek tek aldım. Bu ilk basımı bilmiyorum. İlk basım değil. Konuşamadım. Uzun süre video çekmeyince. İlk basım değil herhalde. Çünkü ilk basımdaki kapak böyle mi? Orijinalinde bilmiyorum ama şu anda o kadar çok yeni basımlar var ki kapağında e, çok değişik. Mesela Felsefe Taşı, eğer fotoğrafını bulursam, bilmiyorum bulabilir miyim? Öyle sağ sola koyarım eğer bulursam. E, Felsefe Taşı mesela çok fazla şey var. İşte Gryffindor'lu Felsefe Taşı var. Yani kitap aynı ama kapağı farklı. Slytherin kapaklı e, işte Felsefe Taşı var gibi gibi gibi. Benim ilk okuduğum seri bu. Şöyle fotoğraflar şu şekilde. Hangi, bu ne? Zümrüt Anka Yoldaşlığı. Ve benim en sevdiğim hangisi? Şunları şöyle tek tek göstereyim. Ölüm Yadigarları. Benim en sevdiğim seri Ateş Kadehi tabii ki. Çok seviyorum. Çünkü e, sanki böyle büyücü dünyasının her şeyi burada. Yani işte başka okullar var, başka okullardan geliniyor. E, hani sadece Harry Potter'dan ibaretmiş gibi okuyoruz ya belli bir yere kadar. Belli bir yerden sonra aslında bayağı büyücü dünyası varmış gibi. Bu ilk burada görüyoruz. Ne kadarmış? otuz iki lira almışım ta ne zaman. Şimdi kim bilir ne kadardır. Her şey pahalandı tabii. Neyse, kitaplardan hazır yola çıkmışken ben o zamanlar kim bilir kaç yıl önce almıştım. Şimdi de var. Ee, yeni gördüm. Geçenlerde. Ama aynı basım mı bilmiyorum. Şöyle bir e, bendeki nasıl diyeyim, iki kapaklı albüm çıkartma e, şeysi. <laughs> Konuşamadım, çıkartma albümü. Bunu ilk aldığımızda yanında birkaç tane böyle albüm veriyor. Benimki iki taraflı. Biri Harry Potter, birisi e, Fantastik Canavarlar. Bu şekilde kullanırsak, yani kapak kısmını bu şekilde kullanırsak Harry Potter, iç tarafını çevirip kapak niyetine burayı kullanırsak Fantastik Canavarlar ortaya çıkıyor. Bu arada ben Fantastik Canavarları ilk izlediğimde çok sevememiştim. İşte bu ne ya, Harry Potter dünyası gibi değil bu falan diye böyle bir garipsiyor insan tabii. Ama sonra çok sevdim. E, Fantastik Canavarları da çok seviyorum. İçerisinden şöyle çıkartmalar çıkıyor. Şöyle mesela yapıştırıyorsunuz ve bazı çıkartma kısımları yok. Tabii ki hepsi çıkmıyor. Atıyorum kafadan, şimdi unuttum çünkü. Diyelim ki sekiz tane çıkıyor. Bunun her sayfasında böyle bu şekilde e, çıkartma, yapıştırmanız gereken yerler var. Bunu e, arkasında bir adres var. O adresten işte isteyebiliyorsunuz çıkartmaları. Geçen gün bir e, işte kitapçıya girdim. Kitapçıda bunun gibi aynı hmm, bu şekilde satılıyor. Bir de böyle ayrıyetten e, yapışkanlar satılıyor sadece. Yani bu dergi yok. Dedim ki acaba hani benim dergime uygun mu yoksa yeni bir dergi çıkartılmış o dergiye mi uygun? Bilemediğim için almadım. İşte atıyorum ben de yüz on beş yüz on beşinci işte yapışkanla e, o yüz on beş aynı mı bilmiyorum. Şimdi neden diye göstermek istiyorum ama nasıl göstereyim? Mesela benim yüz kırk üçüncü e, yapışkanımın bu olması gerekiyor. Hipogrif olması gerekiyor. Ama atıyorum yeni yüz kırk üç hipogrif değildir belki. Emin olamadığım için alamadım ama bunu e, işte e, tamamlamayı çok istiyorum. E, nereden devam edelim? Kitaptan madem gittik. Bunu da yeni aldım. Şöyle bir Harry Potter e, boyama kitabı aldım. E, bilmiyorum ya. Harry Potter deyince herkes böyle bir çocuksu. Zaten benim çocuksu tarafım, bir ruhum var ama Harry Potter deyince böyle herkes kaç yaşına geldin hani diye bakıyor ama ben çok seviyorum. Boyama kitapları da çok boyama kitabı sevdiğimi söyleyemeyeceğim ama Harry Potter olunca e, şey yapıyorum. Ya bu kadar güzel boyayabilir miyim? Öyle bir yeteneğim var mı bilmiyorum. Hiç boyamadım bu arada şu ana kadar. İnşallah boyamaya başlayacağım ve bakın benim en sevdiğim şey e, Slytherin. En sevdiğim bina. Bu arada onu da söylemiş olayım. Ve Ateş Kadehi Gibi gibi gibi. Boyadıkça Instagram'dan koyarım. Çok güzel boyar mıyım bilmiyorum. Gerçi koymaya layık bir boyama yapabilir miyim? Sonra bunu, e, bu videoyu çekeceğimi bildiğim için e, açmamıştım. Yani sizinle birlikte açarım diye. Ama o kadar uzun zaman oldu ki video, yani benim bunu planladığımda işte atıyorum kafadan şimdi hatırlamıyorum. iki bin yirmi birin atıyorum şimdi Ocak ayı diyelim. iki bin yirmi ikiye girdik. Hani iki bin yirmi iki bitecek neredeyse. Ben şimdi videoyu çekiyorum. O yüzden ta o zaman bunu almıştım. İşte masamın üzerine, bu arada arkadan kuş sesleri geliyor muhtemelen. Ee, işte masamın üzerine koyarım diye bir şey aldım, takvim aldım ama işte açmayayım. Çünkü iş yerinde kullanacaktım. E, videoyu da çekmeye karar verdiğim an bunları iş yerinden geri getiremem diye e, evde tuttum. Bu akar, akordeon takvim. İki türlüsü var. E, bir şu resimlerin olduğu, bir şu resimlerin olduğu. Ben şu alttakini almışım. Tik işaretinden belli. Bir de ben şeyi çok seviyorum ya aslında. Ee, Harry Potter filmi olacak. Mesela atıyorum bazı şeyler, bazı ürünler, örnek veriyorum. Şuradaki çocuğu işte temsil eden diyelim ki bir oyuncak var. Şu çocuğu değil de ben bu filmdeki Harry Potter'ı seviyorum. Yani gördüğünüz gibi filmdeki karakterlerin olduğu bir akordeon takvimi aldım. Filmdeki karakterler olmasaydı muhtemelen almazdım. Şöyle arka tarafı. Gerçi aynıymış ya. Ön tarafında da var, arka tarafında da var. <laughs> Arkasında farklı var gibi düşündüm. Bir tarafı iki bin yirmi bir ki iki bin yirmi bir geçti. Bir tarafı iki bin yirmi iki. E, açmışken kullanayım artık. Yarın bunu okula götüreyim de okuldaki masamda kullanayım. Şöyle masanın üstüne koyuyorsunuz muhtemelen. Kullanmadığım için bilmiyorum ama görüntü olsun diye zaten bunu uzun bir müddet kullanırım. Yani takvim niyetine değil de zaten çalıştığım okulda merkezden e, bize takvim geliyor ya da atıyorum e, bir tane e, kitapçı takvim getiriyor. İşte bilmem ne üniversitesi e, bizimle sohbet etmeye geliyor, takvim getiriyor gibi bir sürü takvim var aslında. Takvim niyetini kullanmam muhtemelen. Kul, yani iki bin yirmi üçte de iki bin yirmi dörtte de beşte de falan bu hep masamda olur diye düşünüyorum.
Ee, şimdi ben Harry Potter'ı çok seviyorum ya. Aa, Harry Potter kolyem vardı, onu getirmeyi unuttum. Bütün malzemeleri buraya yığdım dedim ya. Neyse. Ee, bana sürekli Harry Potter'la hediye geliyor tabii ki doğal olarak. Bir insana Harry Potter'ı seven bir insana hediye olarak Harry Potter'lı bir şey aldığınızda çok mutlu olacaktır düşüncesiyle bana Harry Potter'la hediye geliyor ve ben e, Ankara'da Harry Potter kafe varmış. Ya, kafe mi diyeyim artık, böyle Harry Potter eşyalarının satıldığı bir dükkan. Ankara'da oturan e, müdür yardımcımız e, benim Harry Potter'ı çok sevdiğimi bildiği için e, aa Harry Potter poşetini saklıyordum. O mağazanın poşeti ama onu bulamadım. Şu anda aklıma geldi. Keşke onu da bir arasaydım. Neyse, poşeti çok sevdiğim için. Bu arada ben poşet de seviyorum. Yani böyle karton poşetler, işte e, mağazaların bu verdiği karton poşetler ya da şu bildiğimiz plastik poşetler değil de nasıl anlatayım bilemiyorum ama o poşetleri seviyorum. E bir de Harry Potter olunca saklıyorum. Yani benim evimde bir sürü poşet var bu arada, poşetleri sevdiğim için. Neyse, o poşeti bulamadığım için getirmedim. Ama hediye paketini tabii ki saklıyorum. Ee, hediye paketi çünkü çok hoşuma gitti. Böyle Harry Potter'lı olduğu için. Gerçi dediğim gibi e, filmdeki karakter olsaydı daha çok sever, sevinirdim. Aa, bugün bir konuşamıyorum ya. Bunu böyle çerçeveletip odama asmayı istiyorum. Bu arada ben böyle bir sürü şey hayal ediyorum ama hiçbirini de yapmıyorum. Bunu da muhtemelen yapmayacağım. Ama planım bu. Hani bunu çerçeveletip odama asmak çok da güzel olur. Çerçeveye yakışır diye düşünüyorum. Neyse, bu hediye paketi. Bana e, alınan hediye bu e, yapboz. beş yüz parçalık yapbozlu. Çok severek yaptım. Çok mutlu olarak yaptım. E, bu arada bana ne hediye... Ay, ayaklarım ağrıdı. <laughs> Burada oturmuyorum biliyor musunuz? Çok komik bir durumdayım ama burada video çekmek istediğim için burada duruyorum. Neyse, şimdi çaktırmayın. Ee, bu Harry Potter yapbozunu bu arada bana e, tabii fotoğraf çekiyor. Hangi yapbozu istersin diye. Ben art-, aslında bana ne hediye geleceğini biliyorum. <laughs> Bunu ben seçtim. Ee, bunun yapbozu daha güzel olur düşüncesiyle. Yoksa ben aslında, e, şeyi seviyorum. Ha-, Ateş Kadehi'ni seviyorum. Bir dakika. Ama Ateş Kadehi yoktu. Bir bunun yapbozu vardı. Yani şu kapağın yapbozu. Üç yapboz vardı yani. Bir bu yapboz vardı. Bu kapak. Bir de bu yapboz vardı. Ve tabii ki ben bunu seçtim.
Şimdi e, ama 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 e, şöyle bir şey oldu. Ben yapbozu yaptım. E, arkadan bantladım. Asarım, çerçeve asarım diye. Ve bilin bakalım neresi eksik? Harry Potter'ın <laughs> suratı. Yani ne bileyim şuradan bir şey eksik olsa belki ama çocuğun suratı yok. Ve e, tabii ki bu yapboz e, olurken ben asıl karakterlerin, yani filmdeki karakterlerin yapbozun olmasını daha çok isterdim ki öyle yapboz da buldum, alacağım. Neyse, burada e, arkada bir adres var. Yapbozun parçası e, eksik olduğu zaman mail atın diyordu ve ben mail attım ama hala gelmedi. Kaç ay oldu? Yani bilmiyorum. Tekrar bir mail atayım bu videodan sonra. Artık yollayın kardeşim ya. Yapboz parçası eksik ya, ne yapacağım? Bakalım neler var başka. Şu kenara. Heh. Dedim ya, filmdeki karakterleri aslında seviyorum. Şöyle bir şey buldum ve aldım. Ee, ne yapacağım bunu bilmiyorum ama yani böyle görünce alasım geliyor. İşte Harry Potter bir şey ya, böyle çıldırıyorum, bilmiyorum. Harry Potter hayranları beni daha iyi anlar aslında. Üf, bir oturamadım ya. Ayağım ağrıdı. <laughs> Şimdi bu arkasında çift taraflı bant var. Ee, bu çift taraflı bantla bir yere asıyorsunuz ama ben henüz asmadım. Hala jelatiniyle duruyor. Böyle bir yere şöyle koyuyorum. Buraya koymuyorum gerçi de. Şöyle bir yere yasladım. Odamda duruyor. Neyse, o arkada dursun. Ve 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 nereye koydum onu? Heh. Dedim ya, ne görsem alıyorum Harry Potter'la. Şöyle bir şey aldım. Ay, bu da kirlenmiş. Temizleyeydim bir video çekmeden önce. Şöyle stand yapıyorsunuz. Ee, filmdeki karakter değil ama bu Harry Potter da çok tatlı. Çok hoşuma gitti. Ee, bu da böyle bir masamın üstünde duruyor. Her yer Harry Potter şu anda evde. Harry Potter'lı eşyalar da, yani bardaklar, tabaklar falan da alıyorum. Bakın şimdi. Bu benim suluğum. Ne derler buna? Tapır mı? Tapır niyetine yani. Bunu su-, günlük evde bunu kullanıyorum. Ee, bunu işte hızlı hareket ederken bunu kırıyordum az kalsın ve bunu severek kullanıyorum. Ee, çok fazla su içen bir insan değilim aslında. Böyle şeyler kullanmıyorum ama bunu buldum. Aldım ve kullanıyorum. Yani bayağı su içiyorum bunun sayesinde. E tabii benim okulda da bunu yapmam lazım. Çok su içmem lazım. Orada da bunu kullanıyorum. Görünüyor mu ya? Arkasına şöyle bir şey yapmam gerekiyor mu? Bunu kullanıyorum. Nasıl? Bence çok tatlı.
E tabi Harry Potter bardaklarım olmazsa olur mu? Olmaz. Şöyle bardaklarım var. Şöyle arkasına şöyle yapmam gerekir mi? Görünüyor ama değil mi? Ve Hogwarts'lı. Şöyle çay bardağı. Ve Slytherin'i sevdiğimi, ne kadar sevdiğimi biliyorsunuz, söylemiştim. Bu birazcık yıkaya yıkaya soldu mu ya? Sanki böyle değildi. Ve bakın arka tarafında ne yazıyor? Görünmüyor ya. Şöyle yaklaştırsam iyice. Slytherin, Gökhan Bayrak, Hogwarts. Bu benim çok sevdiğim bir bardak. Ee, çok fazla çay, işte atıyorum kahve falan içen bir insan değilim. Bu da büyük aslında. Yani buna çay doldurduğunuzda, kahve doldurduğunuzda tadı falan bozuluyor. Yani o ayarlayamıyorsunuz. Ben çok fazla içen bir insan değilim ama buna böyle bir şey içesim geliyor bununla. Yalan söyledim, içmiyorum. Sadece götürüyorum, öyle bir yerde duruyor. Harry Potter'lı değil ama hazır bardakları göstermişken şunu da gösteresim geldi. Böyle işte şekilli şeyleri seviyorum. Ee, bunu da gösteresim geldi. Yani bunu da gördüğümde biliyorsunuz bitkiyi seviyorum. O yüzden bunu da aldım. Ah, az kalsın göstermeyi unutuyordum. Şimdi ben evde e, şöyle şeyler yapmayı seviyorum. Şöyle cam eşyaların içerisine böyle ne bulduysam koyuyorum. Ee, bir tane böyle bir eşyam var. Yine böyle içine bir sürü bir şey koydum. Burada Harry Potter var, gördünüz mü? Şöyle göstereyim. Bu Harry Potter'ın bir tane asası vardı elinde ama onu kaybettim. Şimdi normalde çok güzel bir görüntü olan ama daha sonra ben buna bakmayı unutup, sulamayı unutup şöyle çirkin bir görüntü elde ettiğim minik bir bahçem var. Bu bahçenin şu evin önünde bakın kim var. Dobby. Çok tatlı değil mi? Tabii şu anda kirli ve pasaklı duruyor. Çamur içerisinde olduğu için. Bakın elindeki kitabın içinde ne var? Nasıl göstereyim? Çorap. Çok tatlı.
Böyle süs eşyası niyetine kullanıyorum. Ama dediğim gibi yani <laughs> bahçe çok çirkin. Dobby olsun, özgür olsun da kötü yerde olsun. Dobby ya. Bir de şeyi unuttum, onu göstermek istiyorum. Gerçi onu birkaç videoda görmüşsünüz ama hemen geliyorum. Ve alıp geldim. Bu kolyemi göstermiştim. Ee, doğum günü hediyem. Şöyle altın simit ve şu üstten bastığınız zaman açılan bir saat aslında. Ve şu anda saat kaçmış? Ben bu saatte video çekiyorum. Saat yedi. O yüzden ışığı kaçırırsın tabii yedide video çekersen. beş altı gibi çok güzeldi burası ama neyse. Bu kolyemi de severek takıyorum ama biraz uzun. Şöyle bayağı şuralara geliyor. Şöyle uzaktan mı göstereyim? Of, ayağa <laughs> kalkamadığım için gösteremiyorum ha. Şuraya kadar geliyor. Biraz uzun. Yani normalde kolyeler aslında şöyle daha güzel ama buna da uzun yakışıyor. Gayet güzel duruyor. Bunu ara ara takıyorum, e, okula giderken. Öğrenciler bayılıyor. Hocam, e, bir de böyle e, ben ortaokul öğrencileriyle ilgileniyorum. Ortaokul e, öğrencileri de Harry Potter çok seviyor aslında. İşte nereden aldınız, e, ne kadar aldınız, size çok yakışıyor. Bir ara takmadım. Neden takmıyorsunuz diye falan bayağı bir kolyeyi soruyorlar. E, o yüzden sevdiğim ve ilgi çeken bir kolye. Başka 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 şöyle etrafa bakıyorum. Başka da bir eşyam yok. Aslında o kadar çok fazla Harry Potter eşyam yokmuş demek ki. Ama daha da olacak. Yani gördükçe hani böyle mesela anahtarlık alacağım. Harry Potter'lı anahtarlık aratıyorum. Diyelim ki neye ihtiyacım var? Atıyorum. Şu öğretmenlerin kartlıkları oluyor ya. Şu boynuna asarlar, ismi yazar. Harry Potter'lı kartlık arıyorum. Böyle ne ararsam, neye ihtiyacım varsa Harry Potter'lı olmasını e, istiyorum. Ee, şu ana kadar hani almadım. Bir de karşıma çıkarsa. Mesela işte bu e, arkada işte gösterdiklerim karşıma çıktığı için aldım. Yani gidip arayıp tarayıp almadım. Karşıma çıktığında aslında bu bardaklar da öyle. Karşıma çıktığı için aldım. Ama e, karşıma çıktığı zaman kesinlikle almam lazım. <laughs> Bir de işte dediğim gibi ihtiyacım olan şeyler olursa Harry Potter'da arıyorum. E, böyle olursa biriktikçe size göstermeyi de isterim. Harry Potter hayranları olarak beni çok iyi anlıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Bu videoyu izleyenler Harry Potter hayranlarıdır muhtemelen. E, o yüzden beni anladığınızı düşünüyorum. Bence biz e, çok fazla kişiyiz.
Ve etrafımız tarafından anlaşılmıyoruz. Ee, büyüdün artık Harry Potter mı kaldı? Tabii ki kaldı ya. Ne demek? Ben ölene kadar Harry Potter hayranı olarak devam edeceğim. Ee, Fantastik Canavarlar hayranıyım da aynı zamanda. Fantastik Canavarlarla ilgili de bir şeyler e, buldukça e, alırım diye düşünüyorum. Neyse, çok fazla uzatmayayım. Ee, yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.